Selamun aleyküm arkadaşlar Bu sene kurbanlıklarımız buydu Elimizde kaldık Satamadık İşte görüyorsunuz Az satıldı Bu kadar Kurbanlıklarımız Elimizde kalmış vaziyettedir İnşallah gider Satabiliriz Ben çobanın Bunların sahibi değilim. Ama abinin eline kalmış. o kadar kurbanlığımız. Evet arkadaşlar. Her şey hayırlısı. Nasip kısmet. Görüyorsunuz abi. Şu gördüğümüz daha da Subhan Dağı.